İlk düdük, mücadele başlıyor. Üçüncülük, dördüncülük mücadelesi biraz önce de söylediğim gibi ilk maç sevgili seyirciler. 1-0 öne geçiyor Depsaş sevgili seyirciler. Gerilerden bir atış. Ramazan Döne'den geliyor gol. Kaleciden döndü. Şu an okul idarecileri, öğretmenleri ve öğrencileri de bu müsabakayı izliyorlarmış. Gökhan, Mikail, Barış, Atakan, Mikail. Pas hatası. Ramazan Döne kazandı. Pasını da verdi. Sağ kanattan etkili bir hücum ama kaleci başarılı. Gökhan sola doğru verdi. Atış ve gol Mikail. Bu hücumdan boş dönmüyor başkent ekibi Depsaş. Kerem oyunda. Depsaş Enerji'de 25. dakika içeriye ve gol, ilginç bir gol oldu. Hemen hızlı hücum. Sonuç alamıyorlar. Yağız. Fark 5 ve farkı 4'e indirme şansı. Kerem. Gökhan. Kerem. Barış. Barış kendi içeri kat etti. Ardından geriye doğru bıraktı. Şimdi Kerem. Atakan. Gökhan. Kenardan hücum. Kötü bir atış. Ramazan. Ramazan gol. Hatalı yürüme itirazları var. Barış. Gökhan. Sola doğru bir pas. Son saniyeler. Son saniyelere bir gol daha sığdırıyor Beykoz 21-14. İlk yarı skoru. İkinci yarının ilk düdüğü. Sedat. Gökhan. Samet. 7 metre kararı var. Samet topu ağlara gönderiyor 7 metrede. Ramazan.
Bir kez daha Ramazan yükseldi, golü attı. Ramazan, Egemen, Tolga, Samet, Atakan, Atakan, Atakan'ın golü. 28-21. Salih döndü. Ali Emre bir kez daha kaptı. Ali Emre yükseldi, köşeye bırakmak istiyor. Kaleciden döndü, tamamlayamıyor. Kaleci Yağız, Sedat, Mikail çabuk çıkıyor Depsaş Enerji. Mikail top elinden kaçırdı. Bir müdahale var diyor maçın hakemi. Sertan. Son dakikadayız. Ali Emre uçtu adeta. Golü attı. 40-32. Fark 8'e çıktı yeniden. Egemen. Samet. Samet kalecinin üzerine. Son 20 saniye girerken Ali Emre. Daniel. Evet, birbirlerine sarılıyorlar. Ve henüz bitiş düdüğü gelmeden bir anlamda seremoni yapılıyor. Ali Emre'nin işte bu son gol ekranlarınıza geliyor. Ve böylelikle mücadelede sona eriyor. 40-32.